Efendim burası da Ankara. İşte İstanbul'un aksine Ankara'da bir Mayıs kutlamaları tam da olması gerektiği gibiydi. Emekçiler belirlenen o alanlarda bir araya geldiler. İşçi bayramı taşla, sopayla değil de halaylarla, şarkılarla kutlandı.
bir Mayıs İşçi Bayramı için Anadolu Meydanı'nda toplandılar. Tansiyonu yükseltmek yerine bir Mayıs'ı doyasıya kutladılar.
Paylaşmayı, yardımlaşmayı, en azından bu coşkuyu da paylaşmayı istediğimden buradayım.
Bu çok keyifli. Bugün e, herkes bir şekilde sesini duyurabilmek için burada. Sizler de bizim sesimize ses olmak için buradasınız.
yediden yetmişe herkes coşkuyla kutladı bir Mayıs'ı. Yoğun yağış altında çekilen halaylar eşliğinde işçi taleplerini dile getirdi.
Aralıksız sağanak yağmaya devam ediyor. İnsanlar yağmura, çamura aldırmadan şemsiyelerin altında işçi bayramını kutluyorlar.
bir Mayıs'ta çok mutluyuz. bir Mayıs'ta mücadele ediyoruz.
Bugün bir Mayıs'ta işçilerin, emekçilerin haklarının kazanmasını talep ederken bir yandan da onlar için adalet istiyoruz.
İstanbul'da yaşanan arbedelere nazaran Ankara büyük bir coşku içinde işçi bayramını kutladı. Hatta öyle ki yoğun bir sağanak bastırmıştı. Ancak ne sendikacıların, ne emekçilerin, ne vatandaşların heyecanını bastıramadı.
Evet, rahmet yağıyor, yağmur yağıyor ama yağmurundan değil, biz, etki, biz etkilenmiyoruz.
İşçi bayramı coşku içinde kutlanmaya devam ediyor. Burada şarkılar söyleniyor, sloganlar atılıyor. Sendikalar, emekçiler, vatandaşlar işçi bayramı için tek yürek oldu.
Güvenlik tedbirleri de alınmıştı ama taşkınlık olmayınca onlara da pek iş düşmedi.